Herkese merhabalar. Ben Zeytinburnu İlçe Sağlık Müdürlüğü'nden Doktor Sema Esas. Bugün sizlerle meme kanseri hakkında konuşacağız. Ee, kısaca hangi konular üzerinden değineceğime e, gelecek olursak, e, meme kanserinin belirtileri nelerdir? Risk faktörleri nelerdir? E, korunmak için neler yapabiliriz? Erken tanı yöntemleri nelerdir? Bunlar hakkında bahsedeceğiz. Ee, şöyle kısaca öncelikle kanser nedir onu söyleyelim. Kanser aslında şöyle ki hücrelerin kontrolsüz ve sürekli çoğalması anlamına gelir. Bu kontrolsüz ve sürekli çoğalan hücreler aynı zamanda organları da yayılarak tedavi edilmezse de e, hastanın ölümüne yol açacak bir hastalığa e, sebep oluyor. Peki meme kanseri nedir diyecek olursak da meme kanseri memedeki e, hücrelerin kontrolsüz çoğalması e, ve sürekli çoğalarak yine e, diğer organlara yayılması anlamına gelmektedir kısaca. E, şimdi peki şuna değinelim. Meme kanseri neden taranır? Biz bunlarla ilgili taramalar yapıyoruz. E, şöyle ki meme kanseri bir kere çok sık görülen bir kanserdir. Yaklaşık kadın kanserlerinin bir bölü üçüne tekabül eder. Bununla beraber erken tanı konulduğunda tedavisi mümkün olabilen bir e, kanserdir. Bu yüzden dolayı bizim için tarama imkanı e, sunulur. Bununla beraber erken tanı, rutin muayeneler ve aynı zamanda taramalar sayesinde konuluyor. Genel bilgiler verecek olursak meme kanseri e, en çok belirtisi ele gelen kitledir. Bu bizim için çok kıymetli. Bununla beraber tanı için en çok kullanılan yöntemler mamografi, ultrason ve M R gibi yöntemlerdir. Fakat bunların belli yaş aralıkları var. Bu yüzden hekiminiz ne önerirse ona göre yönlenmek gerekir. E, mamografi kırk yaş altında önerilmez. kırk yaşından sonra e, çok kıymetli bir tanı yöntemidir. E, ama genellikle genç e, kişilerde meme yapısı daha yoğun olduğu için ultrason e, ve doktorunuz önerirse M R daha uygun bir yöntem olur. E, bu bilgiyi de vermiş olalım. E, meme kanserinin kesin tanısı biyopsiyle, yani memeden parça alıp e, patolojiye gönderme sonucunda kesin tanısı konulabilir. Peki meme kanserinin tedavi nasıl oluyor? E, belli başlı şöyle tedavileri var. Kemoterapi dediğimiz ilaçlı tedaviler, e, radyoterapi dediğimiz ışın tedavisi, cerrahi tedavi ve hormon tedavileri kullanılabilir. Bu da yine yapılan e, tetkikler sonucunda e, kanserin durumuna göre cerrahın size sunduğu tedaviye göre e, bu tedavilerden birisi uygulanabilir. Şimdi kadınlarda en sık görülen kanser dedik. Yaklaşık yüzde otuz ikisine tekabül ediyordu bu e, kadın kanserleri, yani bir bölü üçüne. Bu yüzden çok çok önemli. E, ve kanserlerin ölüm nedenlerinin e, başında gelmektedir meme kanseri. Peki meme kanseri risk faktörlerimiz nelerdir? Kimler daha çok e, meme kanserine yakalanma riski fazladır? Bunlara bakalım. En başında kadın olmak gerekiyor. Peki erkeklerde hiç mi meme kanseri görülmez? Aslında görülür ama çok çok az seviyede görülmektedir. E, bununla beraber yani kadın hastalığı diyebiliriz aslında. Yani kadınlarda görülen bir kanserdir daha çok.
Yaş olarak kırk elli yaş sonrası risk artacaktır. Ee, daha sonrasında aile öyküsü. Özellikle birinci derece akrabalarda meme kanseri görülmüşse risk artar. Kendimizi daha yakından takip etmemiz gerekir. Geçirilmiş meme kanseri öyküsü. Ee, eğer geçirilmiş meme kanseri öykümüz varsa yine aynı şekilde düzenli takibimizi yapmamız gerekir. Tekrarlama riski yüksektir. Ee, sonrasında selim meme hastalıkları öyküsü. Yani iyi huylu meme hastalıkları vardır. İşte, e, belli kistler, e, fibroadenomlar, fibrokistik hastalıklar. E, bunları, e, mutlaka doktorunuza danışarak kontrolünü yapmanız lazım. Çünkü bunların, e, meme kanseri riski açısından çok değişkenlik gösterir. Kendi kriterleri farklıdır. E, o yüzden mutlaka doktor kontrolü devam edilmesi gerekir. Bazıları hatta hiç riski bile artırmayabilir. Mutlaka dediğim gibi doktor kontrolünde olması gerekir. E, daha sonrasında erken adet görme. E, erken derken şu şekilde on iki yaş sınırı. on iki yaş, e, yaş öncesinde e, adet görülmesi yine riski artıran bir faktördür. Geç menopoz görülmesi, bu da elli yaş sonrası için, e, söylüyoruz. Hiç doğum yapılmaması, e, daha sonrasında, e, ilk doğumun geç yaşta olması, otuz otuz beş yaşlardan itibaren geç olması ve emzirmeme. E, şimdi şöyle ki emzirmemenin altını çizmek istiyorum. Biz aynı zamanda, e, bu hafta, e, emzirme haftası olduğu için ekstradan, e, özenle üzerine bastıracağım. Emzirmeme risk, e, meme kanseri riskini artırıyor. E, bu yüzden dolayı özellikle annelere emzirmelerini çok çok öneriyoruz. Genç annelerde özellikle hem çocuk için hem de anne için, e, çok kıymetli olduğunu vurgulayacağım. E, sunumun sonunda da yine ekstradan bahsedeceğim. E, yüksek yağlı diyet alımı, yani yağlı beslenmek aynı zamanda bir risk faktörüdür. Aynı zamanda obezite ve şişmanlık, e, sonrasında alkol kullanımı, sigara kullanımı, hareketsiz bir yaşam e, ve yine altını çizmek istediğim bir şey var ki şu da uzun süreli hormon kullanımı. E, neler bunlar? O-, oral kontraseptif dediğimiz, e, e, ilaçlar, yani doğum kontrol hapları. Do-, e, doktor kontrolü kullanıldığında, e, bahsetmiyorum ama hani uzun süreli ve kontrolsüz kullanıldığında meme kanseri için bir risk faktörüdür. Bunu da belirtmek isterim. Ama bu olguların yüzde yetmiş beşinde herhangi bir risk faktörü söz konusu olmayabiliyor. Yani şu demek ki bu risk faktörleri içermese bile yine de meme kanseri olabilir miyiz? Tabii ki olabiliriz. Bu yüzden taramalar, kendimizi takip etmemiz, e, bir bulgu varsa ihmal etmememiz bizim için çok kıymetli. Çünkü erken, e, tanı aldığında tedavisi mümkün olan bir hastalık olduğu için çok önemsiyoruz. Şimdi peki bu belirtiler nelerdir? İlk etapta ele gelen kitle, özellikle memede ve koltuk altında. Yani memeyi kontrol ettiğimiz gibi ko-, e, koltuk altımızdaki lenf bezlerini de ko-, kontrol etmeliyiz. Oradaki ele gelen kitle de bizim için uyarıcı bir şey olabilir. Bununla beraber meme başını kontrol etmeliyiz. Meme başındaki içe çekilmeler, e, şekil değişiklikleri, memenin kendisinde, yüzeyinde herhangi bir lezyon varsa, portakal kabuğu görünümü varsa, e, onunla alakalı herhangi bir şekil değişikliği varsa bunlar, e, bizi alert etmeli. Daha sonrasında memeden gelen akıntılar, bu bulanık bir akıntı olabilir, kanlı bir akıntı olabilir. E, bununla beraber, e, tek kanaldan geliyorsa, tek taraftan gelen akıntılar bir tık daha bizi alert etmeli. Bu önemli.
Eee, daha sonrasında memede şekil ve simetri bozukluğu, yani asimetri olma durumu, eee, bizim için bir belirti olabilir. Eee, göğüs uçlarının farklı yöne bas-, e, bakması. Bu da şöyle ki eğer doğuştan olan bir durumsa bundan bahsetmiyoruz. Hani kendimizi biliriz. İlerleyen zamanlarda hani farklılık gördüğümüz zaman bu bizim için belirti haline gelir. Yani, e, o yüzden doğuştan olan durumlardan bahsetmiyoruz. Memede şişme, kızarıklık varsa, iyileşmeyen yaralar ve ağrı bizim için aynı zamanda yine belirti olabilir ve bu gibi durumlarda mutlaka bir hekime başvurmamız gerekir. E, bununla ilgili de genel cerrahi uzmanlarına gidebiliyoruz, meme polikliniklerine gidebiliyoruz. Bu şekilde söyleyelim. Şimdi kırk yaş sonrasında biz, e, tarama için mamografi öneriyoruz. Peki mamografi niye bu kadar önemli? Öncelikle mamografi nedir ondan bahsedeyim. Mamografi aslında düşük dozda çekilen bir meme röntgen filmidir. Yani düşük dozda olmasının da altını çizeyim. E, çekinmenize gerek yok. E, aynı zamanda mamografi şu yüzden kıymetli. Ele gelmeyen kitlelere dahi tespit edilebiliyor. Yani ne demek bu? E, çok erken evrede yakalayabiliyor. Yani bizim elimize gelmeden önce çok erken evrede, e, kanseri tespit edebiliyor. Bununla beraber hem tarama hem de tanı yöntemi olarak kullanıldığını söyledik. Şimdi mamografi X ışını kullanarak her iki memeyi iki pozisyonda görüntülenebilir hale sokuyor ve inceleme yapılırken memeler sıkıştırılır, bir kompresyona uğratılır. Bunu da söyleyelim. Genelde ağırlı bir işlem olduğu için bayanlar bundan kaçınmak istiyor ama hani gerçekten bunun teşhisi, e, değer yani hani bunu. O yüzden bundan kaçınmayın. Çünkü onun sıkıştırılması o filmin, o röntgenin, e, çok daha kaliteli çekilmesini sağlar. Kanserin çok daha doğru tespit edilmesini sağlar. E, bunu, e, söylemek istiyorum. Yani acısa da ağrısa da bundan kaçınmamak gerekiyor. Daha sonrasında mamografi ile tümörlerin yüzde seksen doksanı klinik olarak saptanabildiğinden iki yıl önce görüntülenebilir. Bu ne demek? Yani ele gelen kitle o iki yıl sürede ele gelebilen bir kitleyi iki yıl önce bile mamografi, e, tespit edebiliyor. Yani bu çok çok önemli o yüzden. Gerektiğinde mamografinin yanında ultrason ve M R gibi, e, hekim istediği zaman bunlar da tarama yöntemi olarak kullanılabiliyor. E, şimdi size KETEM'lerden bahsetmek istiyorum. Şimdi KETEM nedir? Açılımına baktığımızda kanser erken teşhis, tarama ve eğitim merkezleri. Bu aslında, e, tarama programları için, kanser tarama programları için seksen bir ilde de bulunan, e, birimlerdir. Aynı zamanda bütün ilçe, ilçelerde bulunur, ilçe sağlık merkezlerinde, müdürlüklerinde birim olarak bulunmaktadır. Şimdi şöyle ki KETEM'lerde, e, belli kanserler taranır, e, ve bunlarla ilgili eğitimler verilir. Peki bunlar hangi kanserler? Öncelikle ondan bahsedeyim. E, rahim ağzı kanseri, kolon kanseri ve bizim değindiğimiz meme kanseri tarama imkanı sunar. E, meme kanseri için de şöyle ki elli altmış dokuz yaş arası kadınlarda, e, yılda iki kez, e, mamografi çekimi, e, imkanı sağlamaktadır. E, şöyle, e, her KETEM'de mamografi cihazı bulunmamakta. O yüzden bize yakın olanları ben söyleyeceğim. E, özellikle bize yakın Bakırköy, Bağcılar, e, buralarda, e, mamografi merkezleri, aynı zamanda mamografi cihazı bulunmakta. E, yoksa bizim ilçemizde KETEM bulunmakta. Eğer, e, siz de isterseniz hem, e, öncelikle aile hekiminizden bunu rica edebilirsiniz. O yaş aralığındaysanız eğer. Daha sonrası Zeytinburnu İlçe Sağlık Müdürlüğü'ne gelebilirsiniz. Ya da Sağlıklı Hayat Merkezlerinde KETEM randevuları alınıyor.
Ee, bizim ketemlerimizde mamografi cihazı olmasa bile biz Bakırköy'den randevu oluşturuyoruz ve siz kolaylıkla, e, daha sonra size dönüş yapılıyor. Mamografinizde bir sıkıntı varsa size tekrardan geri dönüş yapılıyor. Bu şekilde takip edebilirsiniz. Bunun da bilgisini verelim. Bir de meme poliklinikleri var. Normal dediğim gibi şüphelendiğiniz bir şey varsa meme kanseri için, meme muayenesi için, e, genel cerrahi polikliniklerine başvurabilirsiniz. Bir de özel olarak meme poliklinikleri bulunmakta. Bu da İstanbul'da on iki Eğitim Araştırma Hastanesi'nde bulunmakta. Bize yakın olanları yine söyleyeceğim. E, meme poliklinikle, polikliniklerinde de genel cerrahi, patoloji uzmanları ve radyoloji branşları beraber çalışmakta. Bize yakın olanları söyleyeyim. Nerelerde meme polikliniği bulunuyor? İstanbul Eğitim Araştırma'da Samatya'da bulunuyor. E, Bezmi Alem Vakıf Üniversitesi'nde bulunuyor. E, ve Bakırköy Doktor Sadi Konuk Eğitim Araştırma'da meme poliklinikleri bulunmakta. E, şimdi gelelim meme kanserinden korunmak için neler yapmalıyız? Öncelikle tabii ki de yaşam tarzı değişikliği. E, şöyle ki, e, fiziksel aktivitede art, artış, yani egzersiz yapma. Bunlar birçok kanserde olduğu gibi meme kanserinde de çok kıymetlidir ve, e, hareketli yaşam, e, kansere koruyucu bir, e, etkene sahiptir. Bununla beraber yeme alışkanlıklarımız. Yüksek yağlı beslenme dediğim gibi, e, risk faktörünü artırıyor. Bu yüzden meme kanserinden korunmak için daha çok sebze meyve ağırlıklı beslenmeyi biz öneriyoruz ve yağlı beslenmeyi azaltmayı öneriyoruz. Bununla beraber kilo verme yine aynı şekilde, e, koruyucu faktörlerden bir tanesidir. Daha sonrasında alkolü azaltmak, e, sigaradan uzak durmak ve emzirmenin özendirilmesi. Yani emzirme de, e, gerçekten meme kanseri için, anneler için koruyucu bir faktördür. Çok da önemlidir. E, ekleyebileceğimiz bir şey, e, stresten uzak durma. Birçok kanserde olduğu gibi stres, e, çok önemli. E, uzak durma, e, e, koruyucu faktör ve uzun süre hormon kullanılmaması. Ee, dediğim gibi oral kontraseptif dediğimiz ilaçlar bulunmaktaydı. Bunların kontrolsüz ve çok uzun süre kullanılması riski artırıyor. Bu yüzden bunlardan da bir tık uzak durmak gerekiyor. Şimdi şöyle, meme kanserinde ölüm oranını düşürmek için en önemli şey erken tanı ve erken tedavi. Bu yüzden kendimizi çok çok iyi takip ediyoruz. Ee, ve şüphelendiğimiz zaman gerekli yerlere başvuruyoruz. Şimdi erken tanı yöntemleri yaşa göre değişmekle beraber üç tane şey sayacağım. Birincisi kendi kendine meme muayenesi. Bunu özellikle anlatacağım. Çünkü ilk basamak aslında biziz ve bu kendi ellerimiz, yani kendi ellerimizle biz bunu görebiliriz. Daha sonrasında klinik muayeneler, daha sonrasında mamografi. Ama mamografi kırk yaştan sonrasını öneriyoruz. Gençler için değil. Mamografi hem tanı hem tarama için kullanılabilir demiştik. E, tarama testi olarak belli yaşlarda, belli aralıklarda kullanılıyor. Bunu da şöyle söyleyeyim. kırk yaştan sonra, e, bir kontrol mamografisi öneriyoruz. elli altmış dokuz yaş arasında yılda iki kez, e, mamografi öneriyoruz biz hanımlar için. E, şimdi şöyle ki yaş grubuna göre bakalım. Şimdi yirmi yaştan sonra biz her ay kendi kendine meme muayenesi öneriyoruz. Daha sonrasında yılda bir kez de klinik muayene öneriyoruz. kırk yaşından sonra bunların üzerine ek olarak bir kontrol mamografisi öneriyoruz. elli altmış dokuz yaş arasında da yine bunların yanında yine kendi kendine meme muayenesi var. E, her ay olmak üzere, e, yıllık olmak üzere yine poliklinik muayenesi var. E, bunun yanında, e, yılda iki kez olmak üzere, e, tarama testi olarak mamografi öneriyoruz.
Şimdi ben yaş sınırlaması getirdim ama şöyle ki eğer aile öykünüz varsa, meme ile alakalı bir şikayetiniz varsa tabii daha erken de bu yöntemlere başvurulabilir. Dediğimiz gibi meme kanserinin erken tanısında en etkili, e, araç aslında kendi ellerimizdir. Şimdi kendi kendine meme muayenesinden birazcık bahsetmek istiyorum. Kendi kendine meme muayenesi şöyle ki, e, ayda bir kez, e, her meme için beşer dakika olmak üzere on dakika sürebilecek bir muayene. Memenin incelenmesi ve dokunulmasıyla alakalı bir durum. Herhangi bir şişlik, bir kitle, bir lezyon varsa, e, bundan şüphelenilmesiyle beraber yaptığımız bir muayene aslında kendimizi. Bununla beraber daha sonra dediğim gibi genel cerrahi polikliniğine başvurabiliyoruz. Aynı zamanda memeyi muayene ettiğimiz gibi koltuk altlarını da muayene etmemiz önemlidir. Bunu da tekrardan belirteyim. Herhangi bir şişlik gelirse hani şüphelenip, e, doktora, hekime başvurmada bir fayda vardır. Şimdi her ay kendi kendine meme muayenesini biz öneriyoruz. Özellikle yirmi yaşından sonra başlamak üzere her ay kendi kendine meme muayenesi. Şimdi her ay yapıldığı zaman aynı zamanda, e, kişi kendi vücudunu da tanımış olur. E, tanıdığı için de hani herhangi bir kitle varsa hani bu olağan bir şey mi, olağan dışı bir şey mi bunu anlamada, e, daha da iyi oluyor. Yani kendi vücudumuzu daha iyi tanımış oluyoruz. Bu yüzden her ay, e, düzenli yapmak daha önemli. Ee, şöyle ki, peki ne zamanlar nasıl yapalım? Dediğim gibi yirmi yaştan sonra yapıyoruz. Şimdi şöyle, adet gören kişiler için söylüyorum. Genellikle, e, adet başlangıcından bir hafta son-, sonrasında yapılmasını öneriyoruz. E, daha sonrasında adet görmeyen kişiler için, e, özellikle işte menopoza giren kişiler olsun. Bunlar da her ayın bir gününü kendilerine belirleyip, e, yine o günlerde kendi kendine meme muayenesi yapabilir. Gebeler iç-, e, gebeler için yine gebelik döneminde aynı şekilde yapabilirler. Emzirenler için de emzirmeden sonra yapılmasını öneriyoruz. Şimdi altına çizeceğimiz şeyler var. Unutulmamalıdır ki, e, yirmi yaşına gelen her kadın yine her ay kendi kendine meme muayenesini mutlaka yapmalı. E, kırk yaşına geldikten sonra mutlaka bir kontrol mamografisi görülmeli. elli altmış dokuz yaşından sonra da her yıl mutlaka, e, her iki yılda bir, özür dilerim, her iki yılda bir mutlaka mamografi çektirmeli. Ama ailede bir öykü varsa da hastalığın ortaya çıktığı yaştan beş on yıl önce mamografi çekilmesini biz öneririz. Yani, e, altını çizmek istiyorum ki erken tanı çok çok kıymetli. Erken tanı yapıldığı zaman, özellikle biz kendi vücudumuzu tanıdığımız zaman, bir şeyden şüphelenip ihmal etmeyip doktora başvurduğumuz zaman tedavisi mümkün olan bir hastalık. Tedavide başarı sağlamada en önemli etken hastalığın erken evrede yakalanmasıdır diye zaten bahsettik. Üzerini bolca çizdik. Ee, şimdi şöyle, e, bir yedi Ekim haftası emzirme haftası. Ben biraz da emzirmeden, e, bahsetmek istiyorum. Kısaca değinmek istiyorum sizler için. Ee, şöyle ki emzirme hem anne için hem bebek için kıymetli. Bebek için o, e, bahsedecek olursak ilk altı ayda mutlaka sadece ve sadece anne sütü öneriyoruz. Bunun yanında su dahi herhangi bir ek gıda önermiyoruz. Yani herhangi bir doktorunuza danışmadan, e, kesinlikle mamaya, e, başlamanızı önermiyoruz. E, emzik ve biberon kullanımı da aynı şekilde, e, anne sütü daha kıymetli olduğu için bunları önermiyoruz. Anne sütü niye bu kadar kıymetli? Anne sütü aslında bebeğin ilk aşısıdır. İçerisinde bol miktarda antikor bulunur. Bununla beraber bağışıklık sistemini geliştirir.
E, hem yeni doğan sarılığından korur, aynı zamanda, e, zeka seviyesinin artırılmasında önemli bir faktördür. E, bebeğin aynı zamanda alerjik hastalıklardan korunmasına çok çok önemli bir faktördür. Bu yüzden çok kıymetli olduğunu belirtmek isterim. Ee, dediğim gibi ek bir gıdaya doktor danışmadan başlanmaması gerekir ve aynı zamanda da anne için de meme kanseri için koruyucudur. Ee, bu yüzden de hem meme kanserini hem de emzirmeyi bu şekilde bağdaştırmış olalım. Ee, bu şekilde benim anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, sağlıcakla kalın.